Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bedava torrent özel e, kum saatli bomba <clears throat> diye düşündüm. E, ya ve yaptım. Aklıma geldi bir anda. Yemek yiyordum. Ya işin tuhaf yani, yemek yiyordum. Bir anda aklıma bu yapmak geldi. Ve direkt yaptım. Ee, ha ben de bilmiyorum. Aklıma geldi. Dedim şöyle bir şeyler yapabiliriz aslında. Şu tarz sistem aklıma geldi. Yani sadece şu kadarı. Yani şimdi göstereyim şurada hemen. Sadece şu kadarı aklıma geldi. Ee, burası böyle olacak. Ee, ondan sonra pardon, yanlış koydum. Bunun yerine bu olacak. Evet. Bu sadece itekleyecek, bir etki yaratmayacak. Yani geri çıkma olayı olmayacak. Böyle bir sistem aklıma geldi. Yani yemek yiyordum. Birden bu tarz bir şey aklıma geldi. Hemen dedim yemek bitince hemen <clears throat> bir gireyim bakalım yapayım. Ee, olacak mı diye baktım. Yani yaptım yani. <laughs> Ne diyeyim, yemek yerken aklıma geldi. Yalan yok. Yemek yiyordum. Aklıma sistem geldi. Çok tuhaf bir şey. Ben de şaşırdım. Dedim böyle bir şey olur mu? Oluyormuş. Yemek yerken insanın aklına sistem geliyor. Ee, bunların her biri bir numara şeklinde ayarlıyoruz. Yani buraya bir altı saniyeymiş bu. Yok, yedi, yedi saniye. yedi saniye sonra buradan buraya elektrik gidip e, T N T bombalama yapacak. E, bunları açacağız. Bu tam yani saydım ya, e, bir buçuk saniye civarı bir şey oluyor. Yani bir buçuk saniye. <clears throat> Basit e, sistem çok basit zaten. Şöyle baktığınız anda yapabilirsiniz. Yani direkt bakmanız yeterli bir kere. Aklınıza gelir yani.
Hem de aklıma geldi. Anında dedim bir yapayım. Yapmaktan zarar gelmez. Yani bu şekilde çalışıyor. Bu kum buraya geldiği anda bu yanıyor ve aşağı doğru düşüyor. Sistem bu kadar yani. Ya şöyle kırmamız lazım haliyle. Ha, yani sistem bu. Bu kadar yani. Fazla bir teferruat, farz bir şey yok. <clears throat> Normal sistem bu. Yani saatli bomba dediğimiz sistem bu. Bu da gelişmiş versiyon. Yani ilk önce bunu yaptım. Sonra buradan kablo geçirdim. Sonra işte buradan redstone falan, yani piston falan filan derken böyle bir sistem ortaya çıktı. Ee, şu tarz götürmeyi, bu redstone'u bu tarz götürmeyi böyle herkes bilmez. Ee, onu da farklı bir video, videomda göstermek isterim. Map'ın linkini videonun altına koyacağım. Onu merak etmeyin. Yani videodan anlatmaktansa size direkt vereyim böyle. Direkt bakın. Zaten sistem çok basit yani. Ee, buraya gerek yok. Şunu kırayım. Ee, bu tarz bir yere gerek yok. Bunu farklı bir sistem düşünmüştüm. Ee, tam şey yapmıyordu böyle. Ee, iki blok kırıyordu. Ya ama kırıyor demişim. İki blok aşağı atıyordu. Yani sıfırlama, resetleme için. İki blok aşağı atıyordu. Bırakıyordu. Bu bomba. Bu da mağden bombalama sistemi de diyebiliriz. Ee, her on saniyeye bir aşağı bomba atıyor. <clears throat> Buraya tabi sistem yapmadım. Yani bunu böyle başlattığımız anda gördüğünüz gibi biriktiriyor böyle on saniye sonra aşağıya atıyor. Gördüğünüz gibi on saniye içinde aşağı attı ve resetledi. Ondan sonra yani buraya isterseniz koyun malzeme, isterseniz koymayın. Bu sistemi şuradaki gibi birazcık daha uzatırsınız böyle. Ya yapayım bunu da, ne yapayım? Böyle bir sistem yapmasam mı ki? Yani o zaman buna gerek kalmamış olacak. Buna gerek kalmayacak. Bu sistemi şöyle bir tarafa bağlarız. Ee, bu kendinden böyle resetler devam eder. Resetler devam eder ama e, onu da siz yapın artık. <clears throat> Eğer illa yap, e, yani direkt kendi otomatik yapsın şeklinde bir şey diyorsanız tek bu taraf, yani bu tarafa <clears throat> açık bırakırsınız, kapatırsınız bu sistemi. Sadece buraya böyle açık bırakırsınız ya da işte dediğim gibi bir sistem yaparsınız. Gerisi tıklarsınız, biter yani. Şunu da açık bırakayım. Yani aşağıdaki devreyi göstereyim hemen size. Şimdi şunun dolmasını bekleyelim. Bir kare. Ha. Şimdi doldu. Dolduğu anda buradan elektrik geldi. Gördüğünüz gibi yani her şey bir saniyede gelişti. Her şey bir saniyede. Sadece bir saniyede her şey bitti. Şimdi ben size mantığı anlatayım. Kendiniz yaparsınız zaten. Buradan buraya, bu buraya şöyle yapalım. Bu buraya elektrik verdiği zaman bu buraya atıyor, bunu yakıyor. Şunu bir dakika kırayım. Ses yapmasın. Bunu buraya atıyor. Bu yanıyor, aşağı gidiyor zaten. Geriye kalan asıl önemli olan şey onun oraya düşüp patlaması değil. Buradaki sistemi tekrardan nasıl resetleyeceğim? Buradaki en büyük sorun da buydu. Bunu yaptıktan sonra fark ettiğim en büyük sorun. Ve o sorunu da çözdüm. Oradan elektrik geldiği anda buradan buraya çıkıyor. Bu sistem başınıza artmayı kesiyor. Yani bu on saniye dolduğu zaman bu piston duruyor. Aradaki kablo gittiği için. Bunu siz farklı yönde de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. <clears throat> Bu buradan buraya elektrik veriyor. Ardından yani şunun da bir anlamı yok. Bu kırabiliriz. Bunu öylesine şekil olsun diye yaptım. Ee, bunu buradan elektrik geliyor. Buradaki elektrik bunu söndürüyor. Bunu söndürme sebebimiz e, bunun geriye çekilmesi. Ve bunların sürekli e, bu geriye çekildiği zaman e, buraya elektrik gidecek. E, bu geri geldiği zaman da elektrik kesilmiş olacak. Aslında şöyle baktım, bunun pek bir gereği yok gibi görünüyor. Ama ben her türlü önlem olsun diye, yani her türlü önlemimizi alalım. Bunu böyle yaptım. E, bu sistem e, sonra bir tanecik kalıyordu. Yani bunu biz on saniye diye ayarlamışız. Bunu dokuz saniye düşürmenin anlamı yok dedim. Şahsen ben söyledim kendime. Ve buna da böyle bir sistem yaptım. Bunları böyle e, bu ne az ne fazla bunu bu şekilde yapacaksınız. Ki son bir tane kaldığı zaman, yani son bir tanesi buraya düşüyor, anında direkt gidiyor, yani bir saniyelik arayla gidiyor. O yüzden bu, yani burası tamamıyla bu kısım böyle olacak.
Ondan sonra buraya gelelim. Dediğimiz gibi bu söndürüyor. Bu geri çekiliyor işte. Ee, geri elektrik gittiği zaman bu geri eski haline alıyor. Buradan buraya elektrik gitmesine kaybediyor. Bunu yapma amacım da şunu yapmamıştım bundan önce. Sadece böyle ikiliydi. Yani bu dörtlüydü. Bu şekildeydi. Bu şekilde dönüyordu. Yani herhangi bu yoktu. Bunu yapmıştım ama geldi kaldırmadım. Bu böyle dursun. <clears throat> Ondan sonra buradan buraya elektrik geliyor. Ee, bu elektrik böyle direkt dolanıyor. Buraya gidiyor. Şimdi bunu kesinlikle böyle yapmanız lazım. Bunu böyle yapmazsanız buradaki elektrik buraya ulaşıncaya kadar, yani bu devre burası aktif oluncaya kadar, yani şu elektrik buraya girdiği anda, yani şu, şu kareye geldiği anda, bir dakika, şu kare, ha, bu kareye geldiği anda bunun açık olması şart. Bu yüzden böyle bir devre yaptım. Bunu da açtım. Bunu isterseniz bir kare daha açarsın ama bu ideal <clears throat> olan kısım. Yani her şey saniyelerle çalışıyor. Bir, bir saniyede dolduğu anda saniyede elektrikler devreler gidiyor. Gerekli olan bütün devreler saniyesinde yanıyor. Bu patlıyor. Bu patladığı anda diyelim, yani burası dolduğu anda, elektrik akımı gittiği anda o saniyede bütün bloklar kırılıyor, aşağı atılıyor. Devre kendine tekrar resetliyor. Tek sorun işte dediğim gibi şurası, buraya sizin koyacağınız kızıltaş. Bunu da artık koyun yani, bu kadar sistemi yapmışız. Onu da siz koyun. Eğer illa derseniz şöyle iki üç kişiye gel derse ki e, onu yap ya da bir kişi bile derse gelirim, tekrardan açarım videoyu, yaparım. Ben size devreyi kısaca anlattım. Şunu da bazı öbür videolarımı falan gösteririm. <clears throat> Zaten çok basit bir şey. Öyle zor bir şey değil. Ama çok kullanışlı da, orasını da belirteyim. Buraya kızıl taş koymayın çünkü üsttekini etkiliyor. Fazla bloklara gerek yok. Aynen işte anlattığım tarzda. Burasını yapmak beni uğraştırdı, düşündürdü yani. O tarz. Ee, bizi izlediğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ben bir kere daha çalıştırayım. Videoyu bitirelim. <clears throat> Basit bir sistem. Her şey bir saniyene gelişiyor.
Bunu da böyle yapmanıza gerek yok ama şekil veriyor gördüğünüz gibi. Elektrik gitti an, ya bomba düşüyor anında, yani bomba düştü, patladı, anında resetlendi. Evet. Her şey anlık çalışan bir sistem. Maden bombalama, bu da saatli bomba da diyebiliriz. Yani kum saatli bomba. Farklı bir saatli bomba da yapmıştım. Öbür videomdan belki bakarsanız. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere başka bir videomda.